Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum. 4 numara tığım var. 1.60 milim hanımlar. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattığım bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım hanımlar. Şöyle şu zarif ve şık kolay modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım size hanımlar. Bu video ilk kez izliyorsanız, model anlatımını izlemediyseniz linkini bu videomun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Model kurulumunu detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz, izleyebilirsiniz hanımlar. Şimdi ben burada bu sefer önce yaka kesimi yapacağım. Niye yaka kesimi? Burası modelimizin ön yüzü. Zaten trabzanlı bir sıra olduğu için burada ben gelince buradan dönüşümü sağlayıp geri döneceğim ve kol altı oyuntusu olmuş olacak zaten bu şekilde. Siz bu tarafta da diğer, bu bizim sol tarafımız olacak. Sağ tarafımızı yaptığımız zaman yine ipinizi buradan koparırsınız. Böyle geldiniz, bitirdiniz, ipinizi koparın, gelin buradan ipinizi yerleştirip arka yüzünü modelinizi devam edersiniz. Burayı da yaka yaparsınız. Ve zaten şöyle anlatayım, arka içinde şurada yine buraya gelirsiniz, ipinizi koparıp burada devam edersiniz. Buraya ekleyip devam edersiniz. Buraya gelince başa gitmeyin, geri döneceksiniz. O şekilde devam edeceksiniz. Şimdi ben burada ekstra trabzan çekmek istemiyorum. Bu trabzanlarla kol altı oyuntumuz olmuş olacak. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Burada yaka kesimine başlayacağız. Zaten dediğim gibi diğer tarafa geçince de geri döneceğiz ve kol oyuntumuz olmuş olacaktır hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncu 6. Burada yapmamız gereken şimdi 2 zincir çekmemizdi. Şurayı. Şu sıradayız, 2 zincir. Hiç zincir çekmeyeceğim. İpimi dolayacağım. Buradaki 1, 2, 3, 4. trabzan tepesine batacağım. 1, 2, 2 tane trabzan. Beline giriyorum. Modelimi yapıyorum hanımlar. Zincir çekmeden zaten kesme başladık. 2, 3, 4. 1, 2 zincir.
1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 trabzan. İlk kesimimizi yaptık hanımlar. 1 2 3 4 1 2 zincir 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Ben şimdi bu şekilde kol altına gelene kadar örmeye devam edeyim. Kol altına gelince beraber kol altı ayarlayacağız ve dönüşümüzü sağlayacağız. O şekilde örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle geldik kol altı oyuntumuza. Şimdi benim küçük bir parça olduğu için bakın şöyle 1 2 3 dördüncüye batıyorum, ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum ve burada trabzanlar yapıyorum. Şu trabzanlar var ya hanımlar. Buraya taşıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane trabzan mı yaptım? Burası 1 2 model ve lastiğimiz kol altı oyuntumuz olmuş oldu hanımlar. Burada 1 2 3 zincir ve geri dönüyorum. Bakın şöyle 1 2 modelimiz ve trabzanlarımız kol altı oyuntusu olmuş oldu. Siz kime yapacaksınız onun kilosuna, bedenine göre kol altı oyuntusunu yapacaksınız hanımlar. Ve düşünün, arka kol altı oyuntusu da yanına gelecek ve o şekilde onu ayarlayın. Burada herhangi bir işimiz kalmadı artık kol altıyla. Ve burada dönüşümüzü sağlayacağız. Bakın dediğim gibi diğer bu bizim sol taraf oluyor. Sağ tarafta da yine buradan koparıp ekleyip şuralara ekleyip devam edeceksiniz aynı şekilde. Ve şimdi artık modelimi uyguluyorum. Yakaya kadar örmeye devam edeceğim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Dediğim gibi ben şimdi model anlatımı yapmadığım için şöyle modeli size anlatmıyorum. Kesimleri anlatıyorum. Eğer model anlatım videomu izlememişseniz linkini bu videomun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak detaylı bir şekilde izlersiniz. Sonra buna gelip de kol ve yaka kesimini örersiniz hanımlar. Şimdi ben yakaya kadar örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. İpimi doladım. Buradaki zincirin içine batıyorum. 1 2 3 4. 4 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın şöyle kenar trabzanımıza batıyoruz ve buradaki trabzanlarımızı örüyoruz.
Şöyle lastiğimize battık. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımızı örüyoruz. Kenar trabzanlarımızı. 6 tane trabzanımızı ördük. Hiç zincir çekmiyorum yine. Burada zincir çekmiyorum hanımlar. Normalde çekmemiz gerek. Bakın burada çekiyoruz ama kesim yaptığım için hiç zincir çekmeden 1 2 3 4.'ye batıyorum. Şöyle 1 2 trabzan. Trabzanın beline giriyorum. 1 2 3 4. Hepsini bir kapatıyorum. 1 2 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3 4.ye batıyorum. Trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzan. 1 2 3 4 1 2 zincir. Ve bu şekilde örmeye devam ediyorum hanımlar. Kol altında herhangi bir işlemimiz kalmadı. Buradan gelip dönüşümüzü sağlayacağız. Yakaya kadar gelelim. Ya kesime beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, yakaya geldik. İpimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. 1 2 3 4. 4 tane trabzanımı ördüm. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanın, kenar trabzanın tepesine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum hanımlar. Her sırada şöyle bir modelimiz, bakın 1 2 eksilmiş oldu. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. Trabzanlarımı ördüm. Yine hiç zincir çekmeden, zincir çekersek normal modeli örmüş oluyoruz. Ama burası model yeri. Zincir çekmediğimiz zaman bir model eksiltmiş oluyoruz. Bakın şöyle 1 2 3 4.ye batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Bakın aynı yere tekrar batıyorum. Beline doladım. 1 2 3 4.
1 2 zincir. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Trabzan. Hanımlar, şöyle göstereyim size. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 modelle başladık. Pardon. Şöyle şuradan. Şunları sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 12 12 modelle başladık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oldu. O şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi bir sonraki sıra 9 olacak. O şekilde eksilmeler oluyor. Bunu zincir çekmediğimiz zaman modelimizden eksiltme oluyoruz. Ben şimdi sıramı tamamlayıp yakaya gelin, beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, yine yaka kısmına geldim. İpimi doladım. Buradaki zincirin içine giriyorum. 1 2 3 4 ipimi doluyorum ve kenar trabzan. Buradaki modeli atlıyorum. Kenar trabzan. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 oldu. Bir sonraki sıra 8 tane olacak. Bu şekilde her sırada iki sırada bir diyelim. Bir arka yüzü bir ön yüzü, iki sıra bir model oluyor. Her modelde bir tane eksilmiş oluyor hanımlar. Ve yine hiç zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. 1 2 3 4.'ye batıyorum. Ve yine kesime devam etmiş oluyorum hanımlar. Bakın yakamız oluştu bile. 4 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 3 4.'ye batıyoruz. Ve bu şekilde yine devam edeyim. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet hanımlar, yine yaka kısmına geldim. İpimi doladım. Zincirin içine girdim. 1 2 3 4 ipimi doluyorum. Buraya atlıyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. <clears throat> Bu şekilde eksiltmeye devam ediyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. Ben şimdi dönen kenar trabzanlarımı örüp geliyorum. Kenar trabzanlarımı ördüm. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2 trabzan. Trabzanımın beline giriyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini bir kapattım. 1, 2 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum trabzan. Bu şekilde artık kesim yapmayacağım hanımlar. Sonra döndüğümüzde geleceğiz beraber normal bir şekilde nasıl devam edeceksiniz. Kesim bittikten sonra onu göstereceğim. Evet hanımlar, şöyle geldim, sıramı tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 modelimiz kaldı. Şimdi ben burada artık kesim yapmayacağım. Düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? 1, 2 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Şimdiye kadar zincir çekmiyordum. Kesim yaptıkça zincir çekmedik. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2 trabzan beline giriyorum. 1, 2, 3, 4, hepsini bir kapatıyorum. 1, 2 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde artık kesimimizi bitirdik. Bir daha geldiğimizde buranın içine 4 tane trabzan öreceğiz hanımlar. Bakın daha önce yaptığımız gibi. Kesimimiz bitti. Ben biraz daha öreceğim düz bir şekilde. Yakamız tam ortaya çıkmış olacak. Örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir yaka ve kol altı kesimi oldu. İki model de şöyle düz bir şekilde ördüm. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.